Genç Sanayici İş İnsanları ve Yöneticileri Derneği ile Marmara ve İç Anadolu Sanayi ve İş Dünyası Federasyonu Bursa'da yatırım zirvesini hayata geçirdi. Para piyasalarında beklentiler ve yatırım fırsatlarıyla toprak yatırımında fırsatlar ve kazanç bölgeleri temalı basın toplantısında GESİAD Başkanı Tolga Papatya, Marsifed Başkanı Osman Akın ve iş dünyasından çok sayıda isim katıldı. GESİAD Başkanı Tolga Papatya, küresel ve yerel dinamiklerin hızla değiştiğini belirtti.
iki bin yirmi beş yılı itibariyle Türkiye ekonomisi bir yandan enflasyonla mücadele ederken diğer yandan büyüme ve yatırım iştahını canlı tutmaya çalışmaktadır. Piyasalar önümüzdeki dönem için istikrar ve öngörülebilirlik arayışındadır. Bu noktada Merkez Bankası'nın kararlılığı, ekonomi yönetiminin mali disiplin vurgusu ve yapısal reformlara dair sinyaller oldukça önemli.
Yatırım noktasına da değinen GESİAD Başkanı Tolga Papatya, risk yönetimine dikkat çekti.
Kur tarafında dalgalanmanın sınırlı, kontrollü bir yapıda kalacağı öngörülmektedir. Bu süreçte sanayicilerimiz için en önemli unsur nakit akışını yönetebilme becerisi, finansal araçları doğru kullanabilme kabiliyeti ve riskleri çeşitlendirme stratejileri olacaktır. İş insanları düşen görev bu süreçte bilgiye dayalı hareket etmek, riskleri doğru okumak, dijitalleşme ve yeşil dönüşüm gibi stratejik alanlara yatırım yapmaktan geçmektedir.
Marsifed Başkanı Osman Akın, finans piyasalarının her aktörün takip etmesi gereken bir alan olduğunu ifade etti.
Küresel ölçekte dalgalanmaların yaşandığı, finans piyasalarının her gün yeniden şekillendiği bir dönemdeyiz. Para piyasaları ve yatırım araçları artık sadece ekonomik profesyonellerinin, ekonomi profesyonellerinin değil, iş dünyasındaki her aktörün yakından takip etmesi gereken bir alan. Sadece para kazanmak değil, aynı zamanda kazandığımız paraları en iyi şekilde yönetmek, finansı yönetmek ve işte yatırımları doğru yönetmek gerekiyor.
Marsifed Başkanı Akın ayrıca Bursa'dan da bahsetti.
Doğru yatırım araçlarını bilmek, sermayeyi etkin yönetmek, finansal okul, okuryazarlığı arttırmak iş dünyasının gelecekte ayakta kalabilmesinin temel unsurları olarak görüyorum şahsen. Bursa ve İç Anadolu bölgeleri tarih boyunca üretimin, ticaretin ve yenilikçinin, yenilikçiliğin merkezlerinden biri olmuştur. Bugün geldiğimiz noktada yalnızca üretmek yetmiyor, doğru finansal stratejilerle üretimi geleceğe de taşımak zorundayız.
Açılış konuşmalarının ardından Bursa Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Derya Hekim sunum gerçekleştirdi.
Dünya çok kaotik bir durumdan geçiyor e, ve ne yazık ki Türkiye'de öyle. Ama bunlar bitecek gibi de değil. Bizim e, bu durum içerisinde artık yaşamayı öğrenmemiz ve yatırımlarımızı da buna göre şekillendirmemiz, şekillendirmemiz gerekiyor.